Perilerim hepinize selam. Ben Adora Yağmur ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıktan da anlayabileceğiniz üzere bir maraton yapıyoruz ama bu maratonumuz bir okuma maratonu değil, yazma maratonu olacak. Şimdi ben normalde bugün bütün gün oturup kitabımı yazacaktım ama sonra dedim ki madem bütün gün oturup kitabımı yazacağım, bari bunu bir challenge haline getireyim, bir meydan okuma haline getireyim. Kendime meydan okuyayım ve bunu yaparken de video çekeyim diye düşündüm. Bu yüzden kendime bir hedef koydum. on bin kelime yazma hedefi gün içerisinde. Normalde on bin kelimeyi bir günde bitirdiğim hiç olmadı. Yani bir günde bitirdim dediğim uyuyup uyanıp mesela yapmış olabilirim. Ama sabah kalktım, akşam yattığımda on bin kelime bitmiş bir şekilde şu ana kadar hiç bunu başaramadım. Bu yüzden sizinle beraber bugün bunu deneyimleyeceğiz. Başarır mıyım, başaramaz mıyım gerçekten bilmiyorum. Çünkü şöyle bir durum var. Şu anda Buzdan Kıvılcım'ı yazıyorum biliyorsunuz ve Buzdan Kıvılcım'ı yazarken çok fazla araştırma yapmam gerekiyor. Buz pateni ile ilgili araştırmalar yapmam gerekiyor. Artı olarak böyle karakterlerimiz yarışmalara falan gittiği için hayvan gibi not tutuyorum. Her şeyin tarihini falan yazıyorum, karışmasın günler falan diye. Dolayısıyla on bin kelimeyi yazacak vaktim var. Motivasyonum da var ama araştırma yapmak vaktimi alırsa eğer muhtemelen on bin kelimeyi tamamlayamam. Neyse şimdi çok fazla uzatmayayım. Şu anda Buzdan Kıvılcım'ın otuz sekizinci bölümündeyim. Bayağı önemli bölümlerdeyiz. altmış civarında da kitabın bitmesini planlıyorum ama altmışa gelmeyebilir, altmışı bulmayabilir. Yani elli beşlerde falan da bitebilir. Tam olarak bölüm planlamasını çıkarmadım da. Olayların sıralaması falan var ama tam olarak kafamda oturtamıyorum ne kadar süreceğini. Dolayısıyla bugün bölüm otuz sekizin başından başlayarak yazacağız. Şimdi şöyle yapacağım. Bugün ne? on bir Şubat değil mi? Evet, on bir Şubat'tayız. Ajandamdan, bu yazma ajandası. on bir Şubat'a küçük bir tablo oluşturacağım. Böyle tik attıkça mutlu olayım diye. Tamamdır. Şu şekilde yazdım. Bir de şöyle bir durum var ki e, Buzdan Kıvılcım bir gençlik romanı olduğu için bölümleri mümkün olduğu kadar akıcı olsun ve kitabı okurken sizi sıkmasın. Böyle reading slump'tan çıkaracak çerezlik bir kitap olsun diye uğraşıyorum. Dolayısıyla bölümlerin çoğu kısa. Yani bin kelimeyle iki bin arasında. Genelde hatta sekiz yüz kelime olan bölümler de var. bin beş yüz kelime olan bölümler de var. Değişiyor duruma göre ya da o bölümün dinamiğine göre. Siz de böyle düşünüyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben normalde gençlik romantik kitaplar okurken kısa bölümleri çok seviyorum. Böyle takır takır gidiyor ve sanki daha az okuyormuşsunuz gibi hissettiriyor ama kelime sayısı aynı aslında. Bu yüzden mümkün olduğu kadar bölümleri çok fazla tutmayı ve kısa tutmaya çalışıyorum yani. Bu nedenle yine bölümleri bitirdikçe bu kağıda not alıp hangi bölümün kaç kelime olduğunu da burada görmüş oluruz. Hem toparlaması da daha kolay olur. Şimdi otuz sekizinci bölümle yazmaya başlıyorum.
Evet, şimdi saat on dört elli üç görebildiğiniz üzere elli dakika falan oldu sanırım başlayalı ve kelime sayısı olarak şu anda sekiz yüzlerdeyim. sekiz yüz civarındayım. Şimdi ekranım şu şekilde. Bunları da paylaşayım sizinle, yani niye <laughs> paylaşmayayım ki? Bir kahvaltı sahnesi olacak ve kahvaltı masasında neler olur diye internetten serpme kahvaltılara bakıyordum. Yani bir şey unutmayayım ya da ne bileyim çok fazla serpme kahvaltı tüketen bir insan değilim. O yüzden yazabilmek için serpme kahvaltı görsellerine bakıyordum. Buradan devam ediyoruz. Şu anda saat on dört elli dört, dediğim gibi üç diyelim. Saat üç ve sekiz yüz kelimedeyiz şu anda. Bu arada birazcık acıktım, bu yüzden mısır gevreği aldım. Bu ballı olanlar var ya, halka halka olanlar, onlardan yiyorum. Şimdi hadi bakalım. Bir bin kelime daha, sonra bir şeyler daha yeriz. Şimdi arkadaşlar saat on beş elli beş, bölüm otuz sekiz, kelime sayımız da bin iki yüz otuz sekiz. Hemen bunu not alalım. Çünkü otuz sekizinci bölümü bitirdim. Şöyle şuraya bir not alayım. Alamadım, kalem bulamadım. Bölüm otuz sekiz, bin iki yüz otuz sekiz. O zaman ilk bini de böylece devirmiş olduk. Saat de şu anda on beş elli altı. Bence on altı sıfır sıfır yazalım. Düz hesap olsun. Evet, şu anda bu şekildeyiz. Tahmin ettiğimden çok daha yavaş yazdım. Normalde asla iki saatte bin iki yüz kelime yazmam. Çok daha fazla yazarım. Neden böyle oldu? Çünkü bir, telefona çok fazla baktım. İki, kedimle oynadım. Bu sebeple birazcık yavaş ilerledik ama şimdi gaza basmaya çalışacağım biraz. Çünkü toparlamamız lazım birazcık. Kendimizi hızlandıralım. Evet arkadaşlar, şimdi saat on altı kırk dokuz, yani saat beş diyebiliriz. Ve kaç kelime yazmışım bilmiyorum bu arada, hemen bakacağım. Allah'ım, sadece beş yüz kelime yazmışım. Yani şu anda totalde bin yedi yüzde falanız arkadaşlar ve saat beş. Saat beş ama çok acıktım ve kahve yapmak istiyorum. Kahve içmek istiyorum. O yüzden kendimi çok fazla darlamayacağım, zorlamayacağım. Zorlarsam kötü olmaz. Çünkü zaten bunların üzerinden tekrar tekrar geçiyorum. Öyle düşünmüyorum da. Yine de böyle bir, bir ara vereyim. Bir kahvemi içeyim. O kahve bana böyle bir benzin olsun. Böyle bir yakıt olsun. Sonra bir de bir şeyler de atıştıralım çünkü ben acıktım. Sonra yazmaya devam edelim. Bugün o on bin kelime bitecek. Bugün o on bin kelime bitecek, tamam mı? bin yedi yüzdeyiz. Sorun yok. Yetiştirebiliriz. Panik yapmayın. Yetiştirebiliriz. Şimdi dostlar, kahvem hazır. Kahvemi yaptım. Hala bin yedi yüz kelimedeyiz. Çünkü hiç yazmadım. Ama şimdi daha rahat olan koltuğuma geçeceğim. Kulaklığımı takacağım ve kendimi böyle kilitleyeceğim. iki bin kelime yazmadan kalkmıyorum. Hadi bakalım dedi ve kalktı. Ama kalkmamaya çalışacağım. Bakalım.
Şimdi saat yedi oldu. Ben otuz dokuzuncu bölümü bitirdim. otuz dokuzuncu bölümü bitirdim. Kelime sayımız bin sekiz yüz elli dört şu anda. Hemen notumuzu alalım buraya. Bölüm otuz dokuz, bin sekiz yüz elli dört. bin sekiz yüz elli dört. Saat de şu anda on dokuz sıfır sıfır. Böylece şuradan iki tikimizi de atıyoruz. Peki bin sekiz yüz kelime bize yeter mi? Daha doğrusu üç bin kelime bize yeter mi? Yetmez. Saat yedi olabilir ve tahmin ettiğimden daha yavaş yazıyor olabilirim. Ama hiç sorun değil. Bu arada otuz dokuzuncu bölümü çok seveceksiniz. Öyle tahmin ediyorum yani. Umarım seversiniz. Ama bence seveceksiniz. Şimdi kırka geçmeden önce şu dinozorumu yenileyeceğim. Kahvem bitti çünkü. Bir de belki birazcık atıştırmalık alırım. Sonra kırkıncı bölümden devam ederiz. Daha yedi bin kelime daha yazacağız. Yazacağız. Halledebiliriz. Devam, devam ve devam. Merhabalar. Şimdi saat şu anda yirmi elli beş. Yani dokuz. Wow. Tam saat dokuza beş kala bölümü bitirmem hakkında peki. Gerçekten o kadar dakiyim ki. Neyse. Şimdi kırkıncı bölümü bitirdim. Hemen göstereyim size. Bölümümüz burada. Çok fazla okumaya çalışmayın. Yani isterseniz okuyabilirsiniz de spoiler olur. O yüzden çok fazla böyle göstermeyeyim. Gözünüz kaymasın. Şuradan sözcük sayılarımıza bakalım. bin yüz beş. Yani tablomuza <laughs> geldiğimizde şuraya bölüm kırk diye ekliyoruz. bin yüz beş yirmi bir sıfır sıfır. Sonra da bunu tik yapıyoruz. Ve böylece geriye kalıyor altı bin kelime. Bitirebilir miyim bu gece? Çok fazla umudum yok doğrusunu söylemek gerekirse bitirmek konusu. Çünkü altı bin kelime üç dört saatte falan yazmam lazım. Yani sabah ders seçimim var. Ders seçimim olduğu için de erken kalkmam gerekiyor. Ve bu arada bu soru çok fazla geliyor. Hala üniversitede miyim? Hala okuyor muyum diye. Evet, hala okuyorum. Üniversitemi söylemiyorum ama mühendislik okuyorum. Her neyse, dört saatte altı bin kelimeyi yazamam. Ama sırf yazamayacağım diye pes etmeye niyetim yok. Bu şekilde devam edeceğim. Yani beynim yansa da yazayım. Hiçbir zararı yok. Bölümü silerim en kötü. Beğenmem. Atarım. Hiç problem değil. Yeter ki yazayım diye düşünüyorum şu anda. Zaten bu bölümlerin hepsi yarın sabah sakin kafayla baştan sona tekrar düzenlenecek. Genelde bu şekilde çalışıyorum zaten. Ama şu anda dümdüz devam etmek istiyorum. Hazır kafamda kurgu ve kurgunun devamı oturmuşken, ne yazacağımı biliyorken devam edeceğim. Şimdi dediğim gibi saat dokuz. Elma çayı yapmıştım şu şekilde. Bu arada ay döküyordum ha. Beni elma çayıyla Siz tanıştırdınız. Bir tane imzamda hediye olarak gelmişti elma çayı. Hiç içmemiştim o zamana kadar. Ve o gün otelde kalacaktım galiba. Otelde içecek hiçbir şey yoktu. Ben de böyle dedim ki imza da elma çayı hediye gelmişti. Bari onu içeyim dedim. Sonra gittim elma çayını denedim. Ve arkadaşlar bir delisi olmuşum. Gidip dört beş kutu aldım çaydan. Sürekli içiyorum. Deli gibi içiyorum. Buradan beni elma çayıyla tanıştıran sevgili okuruma bir sürü öpücük. <laughs> Eğer bunu izliyorsan çok teşekkür ederim. Gerçekten beni çok güzel bir şeyle tanıştırmışsın. Aynı zamanda da sağlıklı. Yani en azından kahve kadar zararlı değil. Neyse, ben kafayı kırmaya başlamışım yavaştan. Saçma saçma konuşuyoruz burada. Şimdi bir elma çayı daha yapacağım. Ve sonrasında kırkıncı pardon kırk birinci bölümle devam edeceğiz. üç bölümü bitirdik. dört bin kelimemizi devirdik. Geriye kaldı altı bin kelime. Saat şu anda on ve enerjim bittiği için değil ama kollarım ve parmaklarım çok ağrıdığı için videoyu burada bitirmek durumundayım. Aslında daha yazardım ama baktım yani bileğim ve kolum, şu sağ elim gitti yani tamamen gitti. Bayağı ağrıyor. O yüzden dedim ki bu kadar yeter. altı yüz seksen dört kelime daha yazdım. Yani günü totalde dört bin altı yüz kelimeyle tamamlıyoruz. Bugün birazcık bilmiyorum neden böyle oldu. Video için mi yoksa benim kafam mı dağınıktı? Normalde yazdığımdan çok daha yavaş yazdım. Yani çok büyük bir problem mi değil ama en azından video çekerken daha fazla yazmayı isterdim açıkçası ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Bir daha dener miyiz? Muhtemelen deneriz. Çünkü yani dört bin altı yüz kelime bir gün içerisinde benim için hiç ikna edici bir rakam değil. Çok daha yüksek olmasını beklerdim. O yüzden bu başarısız bir video oldu maalesef. Ama yine de böyle günlerin de olabileceğini görebilmeniz, bilebilmeniz için tabii ki de yayınlayacağım. Yazmaya devam edeceğim diye yeni kahve yapmıştım bu arada. Şimdi gidip birazcık Avatar izleyip birazcık kafamı dağıtayım. Bu arada Avatar Son Hava Bükücü izlemediyseniz gidip lütfen izleyin. Animasyondan bahsediyorum. Live action'ından değil. Zaten live action şu anda çıkmadı da. Hani ben bu videoyu yayınlayana kadar çıkar mı karşıma çıkış tarihini bilmiyorum. Orijinal Avatar'dan bahsediyorum. Neyse, bu videoda bu şekilde oldu arkadaşlar. Bu tarz bir konsept hoşunuza gitti mi yoksa gerek yok mu, ya da böyle beni yazarken görmek, zorlandığımı görmek ya da gidip de serpme kahvaltı sahnesi yazacağım için serpme kahvaltı görsellerine bakmam gibi şeyleri görmeniz sizin hoşunuza gitti mi, deneyimlemeniz? Lütfen bunu yorumlarda belirtmeyi, anlatmayı unutmayın. Ve kapanışa geçiyorum. Öncelikle beni Instagram, TikTok ve Wattpad hesaplarımdan takip ederseniz çok sevinirim. Üç yerde ismim Adora Yağmur. Bunun haricinde kanalıma abone olup videoyu beğenip bildirimleri açmayı da unutmayın lütfen. Her cuma, cumartesi, pazar yeni bir video ile sizlerleyim. Hepinizi kocaman kocaman çok seviyorum, çok öpüyorum. Görüşmek üzere. Hmm, gitmediyseniz, hala buradaysanız eğer kitabımı almak isterseniz aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Bay bay.